Kendimi o kadar yalnız hissediyorum ki. Koskoca dünyada bir de demiyor ki yazık bu çocuğa.
Ateş, ben seni...
Ne Aslı? Niye söylemedin bana?
Bilemiyorum. Korktum Ateş.
Benim Aslım korkmaz hiçbir şeyden. Ben sana olan duygularımı kendime itiraf ettiğimde neyi anladım biliyor musun? Dedim ki babam iflas ettiğinde, hayatımız yüz seksen derece değiştiğinde senin sayende atlatabilmişim ben bunları dedim. Hayatımda ilk defa dedim ki tamam artık sırtımı yaslayacağım bir dağım var.
Ben öyleyim, hala öyleyim.
Gözümün içine baka baka aldattılar beni. En başta kendi öz babamı. Aylarca onun peşinden koşturmadım mı ben ya? Onun için çabalamadım mı? Salak salak. Oradan oraya. Beni Faryalı'ya düşman etti. Cahit'in önüne yem etti beni. Sen gördün beni. Nasıl sessiz kalabildin Aslı? Ben o bataklıkta çırpınırken niye demedin bana ateş yapma?
Ben de orada değil miydim? Ben de seninle beraber. Ölümden döndüm ben.
Ben anlam veremiyorum artık. Ben bu kadar mı korkunç biriyim ya? Hı? Bir gerçeği kabullenemeyecek kadar çocuk muyum ben? Neyden korktun Aslı?
Seni kaybetmekten korktum.
Bu nasıl bir bencillik ya?
Ateş yapma ne olur, büyütme. Böyle yapmandan korktum işte. İşleri en zor yerinden alıyorsun. En çıkışsız.
Çıkışsız.
Neyin çıkışsızlığı ya? Hayatımı değiştirecek olan sırrı bilirken bilmiyormuş gibi yaptın. Nereden bileyim ben? Ha?
Özür dilerim.
Dileme.
Ne yapayım? Ya bana inanmasaydın? Ne bileyim beni suçlasaydın? Korktum diyorum Ateş.
Bak Aslı, ister biliyor ol, ister bilmiyor ol. Sen ne yaptın biliyor musun? Sen beni yalnız bıraktın. Sen bana sahip çıkmadın.
Çok üzülüyorum ne olur. Beni affetmen için dua etmekten başka elimden bir şey gelmiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.